Şimdi Apple Watch'a ne tür sorular sorabiliriz? Bunu öğrenmek için kendisine soralım. Bu komutu da başlatıyorum. Sana ne tür sorular sorabilirim?
Sana şu tür konularda yardımcı olabilirim.
Bakın burada konu başlıklarını gösteriyor. Biz alarm örneği yapmıştık. İşte anımsatıcı yerine mesela toplantı yapmıştık. İşte saat, sayaç, sayaç, sayaç dedi zaten kronometre. Mesaj örneği yaptık. Gördüğünüz gibi daha benim değinmediğim birkaç konu başlığı daha var. Mesela alarmlar kısmına geldiğim zaman burada örnek komutlardan bahsediyor. altı için alarm kur, beni sekiz saat sonra uyandır, altı otuz alarmımı yedi otuz yap gibi. Bakın bu, bu da güzel bir özellikmiş. Mesela altı otuza yaptım ama yanlışlıkla altı otuz seçmişim. Değiştirmek istiyorum. O zaman altı otuz alarmımı yedi otuz yap gibi böyle şey, komutlar verebiliyormuşum. Şimdi bakalım mesela mesajlar. Bakın burada benim ilk yaptığım hatayı görmüştünüz. Sonra düzeltmeye çalışmıştım. Burada örnek komut vermiş. Zeynep'e mesaj gönder. Oraya geliyorum. Mesela böyle bir S M S atacak Zeynep adlı kişiye. Sizin rehberinizde kayıtlı olan kişiye. Şunu da yapıyormuş. Mesela rehberinizde kayıtlı değil ama şöyle bir telefon numarası var. Tabii sıfır iki yüz on iki çok anlamlı değil ama sıfır beş yüzde başlar muhtemelen sizin söyleyeceğiniz numara. Ve bu şekilde mesaj gönderebiliyor musunuz? Ve yanıtlamak isterseniz bir mesajı o zaman da yanıtla deyip ondan sonra mesela bu harika bir haber diye karşı tarafa mesaj atabiliyor musunuz? Böyle bakarak hani Apple Watch'u nasıl kullanabilirsiniz? Bunları öğrenebiliyorsunuz. Yine dediğim gibi aynı komutu farklı şekillerde verebiliyorsunuz. Mesela ben de bu ekrana gelebilmek için sana ne tür sorular sorabilirim demiştim. Bunu zaten en üstte görüyorsunuz. Bunun yerine mesela şöyle bir komut da kullanabilirim. Buna çok yakın olan. Hemen diğer komutu da gösterelim. Sana hangi soruları sorabilirim?
Bu konularda sana yardımcı olabilirim.
Bakın aynı ekranı açtı. İşte sana ne tür sorular değil de sana hangi soruları sorabilirim gibi böyle birbirine çok yakın cümleler kurduğunuzda onu da anlayabiliyor.